Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Uzun süredir skin anlatımı yapmıyorduk. Protokol çok uzun süredir vitrinde durduğu için. Bu sefer Tigris seti var elimizde. Çin yeni yılı ile beraber getirdikleri set. Geçen sene de Semavi gelmişti bu vakitlerde zaten. O yüzden bu Tigris de aynı şekilde Çin yeni yılı ile alakalı. En azından o temada bir skin seti. Bu setin içinde de Shorty, Spectre, Phantom, Operator ve bir tane de kılıç var. Bu arada sadece yeni set değil. Bu skinlerle beraber bir de küçük bir savaş bileti benzeri etkinlik geliyor. Ve bu etkinlik bileti de paralı olmayacak. Yani normal XP kasıp buradaki level'ları bedava açabileceksiniz. İçinde de silah uğru, sprey ve oyuncu kartları var. En önemlisi de 20 Radiant verecek. Bu aralar Radiant gerçekten sıkıntılıydı. Gece marketinin de görseli bu güncellemeyle eklenmiş. Yani herhangi bir tarih olmasa da yarın gece gelir diye düşünüyorum. Normalde bu videonun planında skinleri göstermekti fakat herhangi bir animasyon, geliştirme, renk yokmuş skinlerde. Yani öyle gözüküyor en azından şimdilik. O yüzden gösterecek çok da bir şey yok. Fakat Icebox'ın değişeceğine dair yeni görseller bulunmuş. Özellikle B site'da bayağı bir değişiklik gözüküyor. Arkadaki mesela sarı kutunun tipi tamamen değişecek gibi duruyor. Sarı kutu eski hali, kırmızı ile gösterilen de yeni hali. Spike kuracağınız alandaki konteynerde de olabilecek değişiklikler yine arkadaki gibi. Bu arada tekrar söyleyeyim, bu Icebox'taki değişiklikler kesin değil. Yani bir sonraki güncellemede direkt böyle bir Icebox'la karşılaşacaksınız demiyoruz. Hatta bence bir iki yama vardır böyle bir güncelleme eğer gelecekse gelmesine. Yani yeni skin setinin ilk videosunu gördüğüm zaman daha çok heyecanlanmıştım. Yine de bakarız. Belki oyun içinde güzel gözüküyordur. Icebox konusunda açıkçası skinlerden daha fazla heyecanlandım bu güncellemede gördüğüme. Siz de Icebox'ın yeni olabilecek hali hakkında ne düşünüyorsunuz yazarsınız. Ben de yorum kasarım. Bir de beğeni, like, abone falan. Gece pazarı çıktığında görüşürüz. Muhtemelen bir de gece pazarı videosu alırım çünkü. Kendinize iyi bakın. Bye bye.